Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşimle e, Free Fire oynayacağız. Bir dakika Berat. Ses-
Kedime bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Berat'ın kedisi. Berat bu neden başlatmıyor?
Başlatmadım.
O sırada da ben de şöyle karakterle tamam anladık. Arkadaşlar yeni yüklediğim için yani yeni güncelleme geldi Free Fire'a. Free Fire oynayanlar şeysin. Benimki daha başlamadı. Arkadaşlar işte benim üstü giyeceğim ben. Arkadaşlar yakıştı mı? Bu giyinilmiyor. Bakın uçuyorum. Berat sen de giy.
Giydim ben.
Bakayım neredesin? Ya gel.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Hadi hadi o üstülerle. Bakın arkadaşlar uçağımız da böyle. Şöyle göstereyim. Tamam atlatmayı sana verdim.
Ayrılma.
Tamam ayrılmam. Da kötü yere atlatma. Bir kere tek başıma oynuyordum.
E, dikkatli ol.
Adam beni öldürdü.
Oyunda kırk sekiz kişi var.
kırk dokuz demek istedim.
Bir kişi çıktı oyundan.
Ha. Şöyle takibi bırakacağım. O silahları ben hak ediyorum. Ya Berat ya. Bir dakika şunu şöyle alalım. Sıkayım mı? Biri bize sıkmaya çalışıyor ve benim silahım yok.
Benim var.
Çatışıyorlar. Tabancayla ne yapacağım ben?
Adam kaçıyor.
Adam kaçıyor.
Nerede?
Aşağı kaçıyor galiba.
on beş tane mermim var, ondan sonra biter bu silah.
Aşağı kaçıyor.
Değil mi arkadaşlar? Öldür adamı.
Canı güzel.
Ana silahımın mermisi bitti. Geber. Lan bunun iki mermisi var.
Aldın mı?
Bundan hiçbir şey yapılmaz.
Gel ya, ben sana silah vereyim.
Gel ya ben sana silah.
Aa bitti. Atıyorum ben bunları.
Atma abla dur.
Atma abla dur.
Attım ki.
O, e, o yerdeki büyük silahı al, ben sana onun mermisini vereceğim.
O, e, o yerdeki büyük silahı al, ben sana onun mermisini ver.
Ver. Bol bol ver.
Al.
Al.
Bir dakika.
Bende bir otuz mermi kaldı sadece.
Bende bir otuz mermi kaldı sadece ya.
Çok sağ ol.
Gel.
Gel.
Bak Berat.
Ha.
Hı.
Bak gizlendim. Piu piu piu.
Gel ya.
Gel ya.
Adam var ya.
Adam var ya.
Gördüm gördüm, onu ben öldüreceğim. Benim leşim yok. Ya onu ben öldüreceğim.
Adam beni öldürecekti.
Adam beni öldürecekti.
Benim kocaman eşek kadar bir kılıcım vardır. Çok güzel silah aldım. Nasıl sıkıyor? Bu nasıl?
Gel.
Geliyorum. Gelmesem daha güzel olur muydu? Ya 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 ya.
İyileştirme yeri yok, o yüzden güzel oyna.
İyileştirme yeri yok. O yüzden güzel oyna.
Bakalım iyileştirme yeri neredeymiş? Gerçekten yokmuş ha. Ana bana bırak.
Adam gördüm bir tane.
Adam gördüm bir tane.
Gel yanıma gel, bak burada senin silahın mermisi var.
Gel yanıma gel, bak burada senin silahın mermisi var.
Elimdekinin mi?
Gel öyle çevir, bak orada.
Gel hele çevir. Bak orada.
Adam var burada.
Adam var.
O da kadar boy. Acı bu boy. Ani. Nereden sıkıyor? Nereden? Nereden? Onu öldürmek istiyorum.
Ben sıkıyorum.
Ben tutuyorum.
Boş yere mi sıkıyorsun?
Adam var aşağıda, görmüyor musun?
Adam var aşağıda.
Kör gözlü.
Görmüyor musun? Kör gözlü.
Ben dağa çıkıyordum herhalde. Dağ gezesindeydim.
Adam kaçıyor.
Adam kaçıyor.
Böyle geberteceksin.
Takım arkadaşı var bunun aşağıda.
Takım arkadaşı var bunun aşağıda.
Hani nerede aşağıda?
Aşağıdadır ya.
Aşağıdadır ya.
Şu dürbünle bakayım. Kime sıkıyorsun?
Çok uzakta ya.
Çok uzakta ya.
Neyse.
Neyse.
Bırak.
Bırak.
Bunlar ne biçim takım arkadaş yahu?
Gel.
Ya.
Eve girince ne yapıyoruz?
Mermi arıyorum.
Mermi
Yukarıda adam gözük.
Yukarıda adam gerçekten.
Nerede?
Neyse.
Neyse.
Adam var.
Adam var.
Gördüm.
Geliyor adam.
Oğlum bu sık sık bitmiyor lan. Gördüm adamı. Elimden kim kurtaracak? Kaçtı. İşte böyle geberirsin.
Taban, tabancayla öldürdüm abla.
Tabancayla öldürdüm abla.
Kafasına sıktım. Tabanca
Kafasına sıktım.
Bir dakika
bir mermi
Tabanca bir mermi altmış.
bir dakika.
tabanca vermedi.
İntikamımı bu elimdekiyle alacağım.
Tabanca vermedi.
Sen kime vurduğunu zannediyorsun? Bizden güçlü zannediyor musun? Ha burada dur da canımı doldurayım.
Canını doldur da aşağıda adam var.
Canını doldurup da aşağıda adam var.
Aa, orada.
Orada.
Tamam. Nerede?
Bak o ağacın oraya yürüdü.
O ağacın oraya yürüdü.
Bak orada orada.
Bak orada orada.
Göremiyorum.
Ben biraz iniyorum aşağı.
Ben biraz iniyorum aşağı.
Ay gördüm gördüm gördüm. Darararara, dibine geliyorum.
Tabancayla öldürdüm.
Tabancayla öldürdüm.
Gel lan buraya. Lan bu yine benim canımı götürdü. İki dakika bekle, şurada canımı doldurayım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Güvenli bölge geliyor. Beni takip et. Buraya gitmeliyiz. Takip ediyorsun. Berat, güvenli bölge geliyor. Biraz uzaklaşalım, ondan sonra adamlar. Drop düşmüş oraya. Işığı.
Mermi lazım bana ya.
Ha?
Mermi lazım bana.
Silah vereyim mi?
Silah değil.
Biri ben, bana vurdu.
Yanda yanda.
Geber lan.
Bayılttım.
Öldür onu. İntikamımı sen al. Ah, mantar yiyeyim. O canım.
Gel.
Artık işaretlediğim yere gitsek mi? Şöyle biraz yukarıya doğru gidelim. Nereden sıkıyor?
Arkada.
Hani? Sen kime sıkıyorsun lan? Sen kime sıkıyorsun? Hey, kime diyorsun lan? Sen kime sıkıyorsun?
Loot'unu al da gel.
İntikamım böyledir işte. Şurada bir canımı doldurayım da geleyim. Geliyorum. Manyak bana vuruyor. Aldı başka.
Gel bak burada sağlık kiti var.
Arkadaşlar video bu kadardı. Yani oynayacağız. Kazanırsak yorumlara yazacağız. Bize abone olup like atarak şans dileyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Yorum yazmayı unutmayınız.